Öldüreceğim ya. O küçücük boyunda beni nasıl öldürürsün? Tamam, bunu sen istedin. Hop. Aa, ne yaptın lan sen? <laughs> Kolumu koptun. Şerefsiz. <laughs> Senin kolunu koparttım. Ulan sen görürsün. Ama kolum yok ki. Aa, bu kollarla yapabilirim. Ama yine de kolum yok. <laughs> Ne yapacağım ben? Kolsuz kaldım. Kolsuz melon oldum. Ben, kolsuz melon oldum ben. Oğlum nasıl kolum olmadı lan? Kolsuz. <laughs> Kolsuz melon. Merak etme, ben onu saldıracağım. Lütfen saldır. Merak etme dedim sana. Ne dedim ağzımda? Şimdi sen görürsün. Aa, hayır, reklam başlıyor. Reklam başlamadan. Of ya, yine mi bu ya? Bu nasıl? Ya bas git. Bak bunu istemiyorum. Bunu siz istediniz. Ben istemedim. Ne güzel kolu koparttım. Iıı, hop, anneciğim! Ayağımı şimdi benim koparttınız. Şimdi ulan öldü. Öldü ya. Bir dakika, bunu iyileştireyim. Neden ki? Ölmesin ya. Titriyorum ya. Çekiliyorum ben, gittim. Oğlum ya. Gel lan buraya sen. Şimdi kolsuz P U B G. Değil mi? Baksana ayağıma. Ayağıma ne yaptı? Bu Apple'ı öldüreceğim lan. Öldüreceğim. Oğlum benim kollarım koptu. Sen ayağına kollarım ki sen şanslısın. Sen televizyon izleyebilirsin. Kol daha yapabilirsin. Telefon oynayabilirsin. Ben yapamam. Oğlum ben sürünerek zorla yaparım. Sen sürünebilirsin oğlum. Lan sen şanslısın. Sen şanslısın asıl. Hayır ya, sen koluna şey yapılmaz. Hiç ders çalışabiliyorsun. İş çalışabilmiyorsun. Sen şanslısın. Hey yolda böyle araba çarpır şimdi. O ne? Bu dünyaya geldim. Neden bugünlere döndürdün? Hemen eski halime kadın lan. <laughs> Vermeyeceğim. Ya boyumu kısaltayım da. Bu ne ya? Titri titri kalıyorum ya.
Neyse bu kadar yeter. Yok yine mi ya? Aa! Nasıl? Tamam küçüldüm. Oğlum ya! Lan eski haline asla gelemezsin. Al küçücük oldum. Karınca gibi. Niye titriyorum lan? Oğlum ya bu ne ya? Lan kısacık oldum. Şimdi benden iyisin. Söyle bakalım. Yok lan yine mi? Oğlum dev gibi oluyorsun, bitsin gitsin. Ama ne yok ha? Boyuma ne kadar uçtum? Bilmem. Anneciğim. Anne. Yardım. Aa. Yani seni öldüreceğim lan. Seni keseceğim. Ulan lan sen beni ne yaptın lan? Amca! Kadın gel lan bunu öldür. Onun iş peşindedir. Şimdi kendi kolumu kopartayım. Aa koptu. Şimdi bu kolu sen de kolsuz oldun ya. Ama yarım kol var. <laughs> Oğlum seni bundan öldürürüm, haberin olsun. Artık kolsuzsun. Ne yapayım ya, çıkartmak zorundayım. Sen bile bak, sen kolsuzsun asıl. Evet. Ben kendim koparttım. Neden ki? Kaplumbağa dedem benden düzgün konuş ha. Seni öldürürüm ha. Ulan benden daha aşağıda bak lan. Hani bundan öldürürüm ha. Öldüremezsin çünkü benim bu. Hani böyle öldürürüm eşek. Git lan buradan. Kolsuz. Öldü. Sonunda. Ne demek? Sonunda mı? <laughs> Öyle sonunda değil mi? Bak bunda seni öldürürüm ha. Bana mı kızdın lan sen? Vuramam dedim. Yine de bana da vurmaya ne bak. Eşek vurur. Anam! Aa! Anneciğim! Hop.
Nasıl kolsuz yapamadın? <laughs> Ben çok güçlüyüm. Mumum öldür onu. Hı, oğlum ne yaptın lan kolum? Oğlum lan kafasını. Of ya. Buraya kal. Lan bu ne ya? Git. Lan seni öldüreceğim lan. Asıl sen git bu mahalleden. Bana asla vuramazsın dedi. <gasps> Kolumu koparttın. Lan. Sen eline bak, kemikli oldu. Lan. Benim elimi kemik yaptı. Bu da benim eli. Bak bana bir şey olmuyor. Şimdi bunun tadına bakacaksın. Bu el sağlam ha. Kemikli eller sağlam değil. Öldü. Sıra sende. Aa! Bir tane de kolu koptu ya. Bu benim kemiğim. Biliyor musun? Bak kemiğim burada, seni öldürür bu kemik ha. Yallan buraya. Alsın, alsın, alsın. Sana al lan, sana al. Görüyor musun? Bu benim elim. Allah. Bu benim elim. Git buradan. Benden ilgilenme. Burası benim elim. Bak bu. Kırmızı kanım var. Görüyor musun? Bu benim elim artık. Benim silahım oldu artık. Biraz da bitirelim de iyi olsun. Hmm. Biraz yapayım. Evet. Evet. İşte ah. Kalktım. Bu benim elim. Bak böyle al al al. Bile olsun. Al diyeceğim. Hay Allah. Bir dakika. Kendimi böyle yapsam ne olur acaba? Ah ah.
Of ya, iyi değilim. Ah. Oğlum ya titriyorum. Bu nasıl şey? Lan. Size bu kadar.